Selam, ben Alepha. Bu videoda Rappa'dan bahsedeceğiz. Rappa, Imaginary elementine ve Erudition Path'ine sahip. Rappa tekniğini kullandığı zaman grafiti moduna giriyor ve kaykayına binip ilerleyerek düşmanlara saldırıyor. Grafiti modunda düşmanlara saldırarak savaşa girince hangi zayıflıklara sahip olduklarını umursamadan düşmanların dayanıklılık barlarını azaltıyor. Ayrıca bu düşmanlara Imaginary elementinin break hasarını verip enerji kazanıyor. Skill ile karşısındaki tüm düşmanlara element hasarı veriyor. Ultimate'ini kullandığı zaman Seal Form durumuna geçiyor ve kendisine ekstradan bir tur kazandırıyor. Ultimate'ini kullanınca üç tane Chroma Ink puanı kazanıp zayıflık kırılım verimliliğini yüzde elli, break effect oranını ise yüzde otuz artırıyor. Seal Form durumundayken normal saldırısını geliştiriyor. Bu sırada skill ve ultimate'ini kullanamıyor. Gelişmiş normal saldırısıyla gerçekleştirdiği toplam üç vuruş, bir tane Chroma Ink puanı harcıyor. Chroma Ink puanları bittiğinde ise Seal Form modundan çıkıyor. Gelişmiş normal saldırısının ilk iki vuruşu seçtiği ana düşmana ve bitişiğindekilere hasar veriyor. Üçüncü vuruşu ise karşısındaki tüm düşmanlara hasar veriyor. Gelişmiş normal saldırıları düşmanın Imaginary elementine zayıflığı olup olmamasını umursamadan dayanıklılık barlarını kırabiliyor. Ama bu durumdaki kırma oranı Imaginary zayıflığı olan düşmanların barını kırdığı zamankinden yüzde elli daha az oluyor. Rappa düşmanların dayanıklılık barını kırdığı zaman bir tane yük kazanıyor. Kazanabildiği toplam yük sayısı on tane. Gelişmiş normal saldırısının üçüncü vuruşunu gerçekleştirdiği zaman ekstradan element hasarı verebiliyor. Bu hasar, düşmanın dayanıklılık barını iki birim daha fazla kırabilmek için düşmanın sahip olduğu zayıflığı önemsemiyor ve tüm yükleri harcıyor. Bir tane yük, break hasarının çarpanını yüzde elli arttırıyor. Zayıflık türlerini göz ardı eden bu hasarın dayanıklılık barı azaltımını da bir birim artırıyor. Düşmanların zayıflık barı kırıldığı zaman Imaginary elementinin kırılım hasarını veriyor. Gelişmiş normal saldırısıyla skill point yenileyemiyor. Rappa'nın seviyesini yükselttikçe açabileceğiniz trace'leri şunlar. İlk trace sayesinde elit bir düşmanın veya elitten daha güçlü düşmanların dayanıklılık barı kırıldığı zaman Rappa ekstradan bir yük daha kazanıp kendisine on enerji yeniliyor. İkinci trace'i Rappa Seal Form durumundayken zayıflığı kırılmış bir düşmana hasar vermek için gelişmiş normal saldırısını kullandığı zaman bu hasarın dayanıklılık barı azaltımını süper break hasarına dönüştürüyor. Yani Rappa Seal Form durumundayken dayanıklılık barı kırılmış olan düşmana süper break hasarı verebiliyor. Üçüncü trace'i düşmanın zayıflık kırılım durumuna girdiğinde aldığı break hasarını yüzde iki artırıyor. Eğer Rappa'nın savaş içindeki atak oranı iki bin dört yüzden fazlaysa iki bin dört yüzden sonraki her yüz atak oranı için bu oran yüzde bir artıyor. Maksimum yüzde sekiz artabiliyor. Bu etki iki tur sürüyor. Yani Rappa'nın buradan gelen maksimum artış kazanabilmesi için üç bin iki yüz ataka ihtiyacı var. Rappa en büyük hasarını gelişmiş normal saldırılarıyla çıkarıyor. Bunu hesaba katarak en önemli yeteneğinin Talent ve Ultimate'i, daha sonra normal saldırı ve skill olduğunu söyleyebiliriz.
Rappa hasarına sahip olduğu break effect oranı üzerinden çıkaran bir karakter. Dolayısıyla çıkardığı break hasarını destekleyici statlara ihtiyacı var. Trace'inden gelen break hasarı desteğini alabilmesi için üç bin iki yüz ataka ihtiyacı olduğunu söylemiştik. Bunun dışında kendisi için en iyi olan relic seti için yüzde iki yüz elli break effect'e ihtiyacı var. Savaş içinde ne kadar fazla break effect oranına sahip olursa o kadar iyi. Harmony Trailblazer veya Ruan Mei'nin verdiği destekler ile yüzde üç yüz elli veya yüzde dört yüz arasına ulaşabilirseniz çok iyi olur. Ama savaş içinde yüzde iki yüz elliyi geçmeniz kendisi için vereceğimiz relic'in isteğini karşılamaya yetecektir. Sahip olması gereken speed oranı da vereceğimiz ornament'e göre farklılık gösterebilir. Eğer Talia verirseniz en az yüz kırk beş speed bulmanız gerekir. Kalpagni Lantern ornamentini vermeyi tercih ettiğiniz zaman yüz kırk beş speed bulma şartınız kalkmış olur. Ama Rappa bir break karakteri olduğu için ne kadar çok speed oranına sahip olursa o kadar iyi olur. yüz kırk beş speed'in üstüne de çıkılabilir. Yeterli atak ve break effect oranına ulaşabiliyorsanız yüz elli bir veya yüz altmış nokta bir speed yapmayı deneyebilirsiniz. Takımınızda Ruan Mei'yi bulundurursanız Rappa'nın speedini dokuz nokta altı birim artırabilirsiniz. Rappa kendi trace'lerinden dokuz speed kazandığı için ayakkabısına speed verdiğiniz zaman zaten yüz otuz dokuz nokta altı speed'e ulaşmış oluyor. Geri kalan speed'i de reliklerin alt statlarından bulabilirseniz yüksek speed oranlarına ulaşması çok zor olmaz. Bu yüzden body kısmında atak, ayakkabısında speed, ornamentlerinde atak küresi ve robe kısmında break effect verilmeli. Rappa'ya verebileceğiniz relikler ise şunlar. Iron Cavalry'nin en iyi tercihi olduğundan biraz önce de bahsetmiştim. Bu set iki parça halinde taktığınız karakterin break effect oranını yüzde on altı yükseltiyor. dört parça halinde ise taktığınız karakterin break effect oranı yüzde yüz ellinin üstünde olduğu zaman o karakterin break hasarlarının düşmanın defansının yüzde onunu görmezden gelmesini sağlıyor. Eğer karakterin break effect oranı yüzde iki yüz elliden fazlaysa da süper break hasarının düşmanın defansının yüzde on beşini görmezden gelmesini sağlıyor. Yani bu relic Rappa'nın tüm break hasarlarının artmasını sağlıyor. Bu relic dışında Thief of Shooting Meteor da iyi bir tercih olabilir. Bu set dört parça halinde kullanıldığı zaman kullanıcısının break effect oranını yüzde otuz iki artırıyor. Kullanıcı düşmanın dayanıklılık barını kırdığında ise kendisine üç enerji yeniliyor. Bu iki setten herhangi birini dört parça halinde kullanamıyorsanız ikisini iki parça halinde birlikte de kullanabilirsiniz. Bunlardan herhangi biri Messenger setiyle birlikte de kullanılabilir. Ornament olarak en iyi tercihi Talia olur. Talia kullanıcısının speed'i yüz kırk beşe ulaştığı zaman toplam yüzde otuz altı break effect desteği veriyor. Bu setle birlikte Rappa'nın istediği break effect'in bir kısmını karşılayabilirsiniz. Kalpagni Lantern de verilebilir. Ama bu seti kullanabilmeniz için düşmanda ateş zayıflığı olması gerekiyor. Break effect desteğini de bir turluğuna verdiğini düşünürsek Talia daha iyi bir seçenek olabilir.
Space Healing Station verdiği atak desteği dolayısıyla kullanılabilir. Rappa'nın kendi Light Cone'u kullanıcısının break effect oranını yüzde altmış artırıyor. Savaşa girdiği zaman otuz enerji yenilemesini de sağlıyor. Kullanıcı ultimate'ini kullandığı zaman bir etki elde ediyor. Kullanıcı iki tane normal saldırı vuruşu gerçekleştirdikten sonra bu etki sayesinde aksiyonunu yüzde elli öne çekiyor. Kullanıcının ultimate'ini her kullandığında bu etkiyi sıfırlayabiliyorsunuz. Şu an için break hasarlarını destekleyen sadece bir tane dört yıldız Erudition Light Cone'u var. Rappa'nın kendi Light Cone'u kullanıcısının aksiyonunu öne çekebildiği için kendi Light Cone'unun değerli olduğunu söyleyebiliriz. O yüzden Rappa'nın add-onlarından önce Light Cone'u almanız daha mantıklı olur. Yine de almak zorunda değilsiniz. Şimdi sayacağım Light Cone'lara sahipseniz bunları da verebilirsiniz. Üstünde Sunday olan bu Light Cone, kullanıcısının break effect oranını artırıyor. Kullanıcı ultimate'ini kullandıktan sonra da speed'ini iki turluğunu artırabiliyor. Bu Light Cone'un superimpose'u ne kadar yüksekse Rappa'ya o kadar çok destek vermiş olursunuz. S beş halinde yüzde elli altı break effect ve yüzde on altı speed desteği veren bu Light Cone, Rappa'nın kendi Light Cone'u ile çok benzer destekler verebiliyor. Herto Shop'tan alabileceğiniz Erudition Light Cone'u, Rappa'nın ihtiyacı olan atak desteğini karşılamak için verilebilir. Bu Light Cone, speed desteğinde de bulunuyor. Make the World Claimer, Rappa'nın savaşa girmeden önce enerji yenilemesini ve ultimate hasarının artmasını sağlar. Bu Light Cone'dan elinizde çok fazla varsa ve S beş yapabiliyorsanız, üstünde Sunday olan Light Cone'u çıkaramadığınız bir durumda kullanabilirsiniz. Himeko'nun standart Light Cone'u yine Rappa'nın atak oranını artırmak için verilebilir. Bu Light Cone kullanıcısının düşmanın barını kırdığı sıradaki hasarının artmasını da sağlıyor. Hiçbirisi yoksa The Seriousness of Breakfast da verilebilir. Rappa gelişmiş normal saldırısıyla düşmana Super Break hasarı verebiliyor olsa da bunu tüm saldırılarına yaymak ve daha fazla Super Break hasarı çıkarabilmesi için takımında Harmony Trailblazer bulundurmak gerekiyor. Harmony Trailblazer takımına Super Break desteği vermesinin yanı sıra takımının Break Effect oranını da artırabildiği için Rappa'nın en iyi desteklerinden birisi. Özellikle de hesabınızda Ruan Mei olmadığı bir senaryoda Rappa'nın takımından Trailblazer'ın çıkarılmaması gerekiyor. Trailblazer'ın özelliklerini ya da Super Break'in ne olduğunu bilmiyorsanız Trailblazer rehberimi izleyebilirsiniz. Ruan Mei'li veya Ruan Mei'siz Rappa takımlarınızda Trailblazer'a Dance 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 Light Cone'unu vermenizi öneririm. Trailblazer bu Light Cone'a sahip olduğu zaman takımındaki herkesin aksiyonunu öne çekecektir. Bu özellikle de Rappa'nın çok işine yarayacaktır. Ruan Mei takımına Break Effect desteği vermesinin yanı sıra takımındaki karakterlerin dayanıklılık barı kırma verimliliğini de artırıyor. Bu sayede karakterleriniz düşmanların barını daha hızlı kırabiliyor. Ruan Mei düşmanların kırılım durumunu uzatabildiği için Rappa'nın daha fazla Super Break hasar vermesini de sağlayabilirsiniz. Yani her yönden büyük bir desteği olur. Lingsha geniş alanla uyguladığı saldırılarla Super Break hasarı da çıkarabilen bir şifacı olduğu için Rappa'nın en iyi sustain tercihi. İkisi birlikte karşılarındaki tüm düşmanlara geniş alan hasarlar uygulayarak çok fazla break hasarı çıkarabilirler.
Gallagher da iyi bir tercih olur. Gallagher ultimate'indeki saldırısıyla geniş alana hasar verebiliyor. Skill pointlerini çok sık harcamaması Rappa'nın takımı için bir artı olabilir. Tabii bu break hasar uygulayabilen iki şifacı dışında diğer şifacı karakterleri de kullanabilirsiniz. Mesela Huohuo da kullanılabilir. Rappa, Huohuo'nun verdiği atak ve enerji desteğinden de faydalanacaktır. Pela ve Silverwolf düşmanın defansını azaltabildiklerinden dolayı iyi olurlar. Çünkü break hasarları düşmanın içinde bulunduğu olumsuz durumdan etkilenebiliyor. Defans da bunun en büyük örneği. Defansı azalmış olan bir düşmana daha fazla break hasarı uygularsınız. Asta ve Hanya, Rappa'ya speed ve atak desteği verdikleri için kullanılabilirler. Robin de takımın aksiyon sırasını öne çekmek için kullanılabilir. Ama ilk saydığım karakterlerin Rappa'ya daha fazla destek olacağını unutmayın. Rappa'yı birden fazla çıkardığınızda etkinleştirebileceğiniz add-on'ları şunlar. İlki, Sea Form durumundayken Rappa'nın çıkardığı hasarın düşmanın defansının yüzde on beşini görmezden gelmesini sağlıyor. Sea Form durumundan çıkınca da yirmi enerji yeniliyor. İkincisi, gelişmiş normal saldırısının ilk iki vuruşunun seçilen ana düşmana karşı dayanıklılık barı azaltma oranını yüzde elli artırıyor. Dördüncüsü, Rappa Sea Form durumundan çıktığında takımındaki herkesin speedini yüzde on iki artırmasını sağlıyor. Sonuncusu ise savaşa başladığında Rappa'nın beş tane yük kazanmasını sağlıyor. Buradan kazanabileceği maksimum yük sayısı beş tane. Gelişmiş normal saldırısının son vuruşunu gerçekleştirince de yine beş yük kazanmasını sağlıyor. Rappa'yı güçlendirebilmek için add-on almayı düşünüyorsanız E bir ve E ikinin hasarını en çok artıracak olan add-on'lar olduğunu söyleyebilirim. Rappa uzun bir süre boyunca ultimate sayesinde girdiği Sea Form modundan çıkmadığı için ve geniş alanda hasar uygulayabilen bir karakter olduğundan birçok modda iyi bir performans sergiliyor. Buna hem Memory of Chaos hem de Pure Fiction dahil. Eğer karakteri doğru kasıp karakter için doğru bir takım kurarsanız yüksek hasarları görebilirsiniz. Ama karakteri sevmediyseniz hiçbir karakteri almak zorunda olmadığınızı unutmayın. Rappa'yı beğendiyseniz ve isteklerini karşılayabilecekseniz alabilirsiniz. Hesabınızdaki birçok modu geçmeniz için size yardımcı olabilir. Çünkü Rappa iyi bir D P S. Rappa hakkında bahsedebileceklerim bu kadardı. Umarım beğendiğiniz bir video olmuştur. Videoyu beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Mocktails exercise. The snacks are real nice. Soda sound makes dry. I'm lit, you can't deny. Wherever you want, wherever you need. So could you never, ever want to leave. Anything that you desire, set it on fire.